Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Dini genel kültür sorularından oluşan 6. videomuza hoş geldiniz. Öncelikle videomuza başlamadan videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum sizlere. Daha sonraki dönemde, daha önceden de söylemiştim, dini genel kültürü videolarından sonra KPSS adaylarına ve diğer bu şekildeki sınavlara hazırlanan öğrenciler için ve kişiler için genel kültür soruları da hazırlayacağım. Onlar da yakında gelecektir diye düşünüyorum. Çok fazla vakit geçirmeden videoma başlamak istiyorum. Evet, birinci sorumuz, cennetteki ağacın adı nedir? Evet, cennetteki ağacın adı Tuba ağacı olacak cevabımız. Evet, ikinci sorumuz, dince cevaz verilen, yapılması sakıncalı olmayan, işlenmesi suç teşkil etmeyen, izin verilen fiile ne denir? Evet, doğru cevabımız caiz olacak. Üçüncü sorumuz, dini emirleri yapmak ve yasaklarından sakınmak ile yükümlü olan kişilere ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız mükellef olacak. Dördüncü sorumuz, dinimizce yapılması uygun görülen, izin verilmiş caiz işlere ne ad verilir veya ne denir? Doğru cevabımız helal olacak. Beşinci sorumuz, dinin direği olan ibadet hangisidir? Tabii ki vazgeçilmezimiz namaz olacak cevabımız. Evet, altıncı sorumuz, dünya hayatı bittiğinde başlayıp sonsuza kadar sürecek olan tüm davranışlarımızın hesabının verileceği, iyiliklerin mükafatlandırılıp kötülüklerin cezalandırılacağı gerçek hayatın ismi nedir? Evet, doğru cevabımız ahiret hayatı olacak. Evet, yedinci sorumuz, eceli gelenlerin ruhlarının bedenlerinden alınması yani öldürülmesi hangi meleğin görevidir? Evet, cevabımız tabii ki çoğumuzun malum olduğu üzere Azrail aleyhisselam olacak. Evet, sekizinci sorumuz, en çok hadis rivayet eden erkek sahabe kimdir? Daha önceki videolarımızda geçmişti kendisi. Aynı zamanda da kedi babası olarak da bilinen Ebu Hureyre radıyallahu anh olacak cevabımız. Evet, dokuzuncu sorumuz, en çok hadis rivayet eden kadın sahabe kimdir? Biraz önce erkek sahabeyi söylemiştik. Şimdi de kadın sahabenin kim olduğunu soruyor. Doğru cevabımız Hazreti Ayşe validemiz olacak.
Evet, 10. sorumuz. En küçük ve ikinci Müslüman kimdir? Birinci Müslüman biliyorsunuz Hazreti Hatice validemizdi. En küçük yaşta Müslüman olan ve ikinci Müslüman olan kişi tabii ki Hazreti Ali olacak radıyallahu anh. 11. soru. Gece kalkılıp kılınan nafile namaza ne ad verilir? Evet, bu sorumuzun da doğru cevabı teheccüd namazı olacak. Evet, 12. sorumuz. Güzel Kur'an okuyan usta hafızlara ne ad verilir? Kurra hafız. Yalnız ben şöyle burada bir dipnot olarak ekleyeyim. Kurra hafız normal hafızlardan farklı olarak istenilen sure, istenilen ayet söylediği zaman anında okuyan hafızlara verilen isimdir. Karışık olarak okuyan hafızlara verilen isimlere kurra hafız deniliyor. Evet, 13. sorumuz. Hac esnasında Arafat'ta beklemeye ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız vakfe. Özellikle bunu hacca gitmiş Müslümanlarımız çok iyi bilecektir ama normalde de zaten bilinen bir şey. 14. sorumuz. Hac ibadetinde Kabe'nin etrafı kaç kez tavaf edilir? Evet, doğru cevabımız tabii ki 7 olacak. 7 defa tavaf ediliyor. Evet, 15. sorumuz. Hac mevsimi dışında ihramlı olarak Kabe'yi tavaf etmek, Safa ile Merve arasında say etmek ve tıraş olmak şeklinde yapılan ziyaret ve ibadete ne denilir? Tabii ki umre. Hac zamanı dışında yapılan bu şekildeki ibadete biz umre diyoruz. 16. sorumuz. Hac ve umre ziyaretinde hacıların giydikleri geniş ve dikişsiz elbiseye ne ad verilir? Evet, bu da çoğumuzun bildiği bir soru. Cevabımız ihram olacak. Evet, 17. sorumuz. Hacılar hangi dağa çıkarak vakfe yaparlar? Evet, yine başta hacıya ve umreye gidenler olmak üzere çoğumuzun bildiği bir soru. Tabii ki Arafat Dağı olacak cevabımız. Evet, 18. soru. Hacıların Kabe'nin etrafında 7 kez dönmelerine ne denir? Yine bildiğimiz bir soru. Tavaf olacak cevabımız. Evet, 19. soru. Hacıların kurbanlarını kestikleri yerin adı nedir? Evet, doğru cevabımız Mina olacak. Evet, 20. soru. Hacıların Mekke dışında ihrama girdikleri yerlere ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız mikat olacak.
Evet, 21. sorumuz. Hacıların Kabe'nin doğusundaki Safa ile Merve tepeleri arasında 7 defa gidip gelmelerine ne denir? Evet, doğru cevabımız say olacak. Evet, 22. soru. Hadis rivayet eden ravide aranması gereken iki temel faktör nedir? Evet, doğru cevabımız adalet ve zapt olacak. Evet, 23. soru. Hangi melekler insanların amellerini kıyamette kendilerine sağdan, soldan veya arkadan verilecek defterlere yazmayla görevlidirler? Evet, doğru cevabımız kiramen katibin melekleri olacak. Evet, 24. soru. Hangi melekler ölen her insana kabirde sual sormakla mükelleftir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Münker, Nekir melekleri olacak. Evet, doğru cevabımız Münker, Nekir melekleriydi. 25. sorumuz. Hangi namazda rükû ve secde yapılmaz? Evet, yine çoğumuzun bildiği bir soru. Cenaze namazı olacak cevabımız. Evet, 26. soru. Hangi peygambere Kelimullah, yani anlamı Allah ile konuşan, eş anlamı peygamber lakabı verilmiştir? Evet, doğru cevabımız Hazreti Musa aleyhisselam olacak. Evet, 27. sorumuz. Hangi peygambere Tevrat adlı kitap verilmiştir? Yine bu sorumuzun doğru cevabı da Hazreti Musa olacak aleyhisselam. 28. soru. Hem mal hem de beden ile yapılan ibadetlerin en önemlisi hangisidir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da hac olacak. Evet, 29. sorumuz. Her canlının hayatının kesin olarak son bulması için Allahu Teala'nın ezelde takdir etmiş olduğu belirli bir zamana ne denir? Evet, doğru cevabımız ecel olacak. Evet, 30. sorumuz. Herhangi bir konuda üzerimize düşeni yaptıktan sonra sonucu Allah'tan beklemeye ne denir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da tevekkül olacak. Her Müslümanın bu şekilde yapması gerekiyor. Önce tedbirimizi alacağız, takdiri Allah'a bırakacağız ve tevekkül edeceğiz. İnşallah. 31. sorumuz. Hristiyanların din adamlarına ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız papaz veya rahip olacak. Biliyorsunuz sorularımızın içerisinde, genel kültürün sorularımızın içerisinde başka din, sadece Müslümanlık değil, başka dinlerden soruları da yer verdik. Evet, 32. soru. Hristiyanların ibadet yerlerine ne ad verilir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da kilise olacak. Evet, 33. sorumuz. Hristiyanların peygamberlerinin adı nedir? Evet, doğru cevabımız Hazreti İsa olacak ki biz bütün peygamberlere inanıyoruz. Ama en son peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. 34. sorumuz. Hristiyanlıkta dinden çıkarma anlamına gelen kelime nedir? Yine bilmeyenler olabilir bu soruyu. Doğru cevabımız aforoz olacak. 35. sorumuz. Hicretin 2. yılında Medine'de farz kılınmıştır. İhtiyaç fazlası malın veya paranın 40'ta biri oranında zengin Müslümanlar tarafından verilen sadakaya ne ad verilir veya ne denir? Doğru cevabımız zekat olacak. Evet, 36. sorumuz. Hicretin 6. yılında Mekkeli müşriklerle yapılan anlaşmanın adı nedir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Hudeybiye Anlaşması olacak. Evet, 37. sorumuz. Hristiyan kültüründe önemli bir yer işgal eden Meryem Ana evi hangi şehrimizin sınırları içerisindedir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da İzmir olacak. 38. sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy nerede ve ne zaman gelmiştir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da vahyin başlangıcında Hz. Muhammed 40 yaşında bulunuyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Tarihi de miladi takvime göre 610'dur. İlk vahiy Mekke yakınlarında Nur Dağı'ndaki Hira adlı bir mağarada gelmiştir. Evet, 39. sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi görüp onunla sohbet eden Müslümanlara ne isim verilir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da sahabe olacak. Evet, 40. sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nesli kim ile devam etmiştir? Evet, daha önceki videolarımızda da bu soru geçmişti. Doğru cevabımız Hazreti Fatıma validemiz olacak. 41. soru. Hazreti Peygamber'in günlük yaşantısında takip ettiği yola ne denir? Evet, doğru cevabımız sünnet olacak. Bizler de bu sünnetleri işlemeye, takip etmeye mutlaka özen göstermeliyiz. Evet, 42. sorumuz. Hazreti İsa'ya inanan 12 talebeye ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız havari olacak. 43. soru. İbadet niteliği olmayan günlük işlere ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız mübah olacak.
44. soru. İbadet niyetiyle bazı organlarımızın yıkanması suretiyle yapılan temizliğe ne ad verilir? Evet, bu sorunun da doğru cevabı abdest olacak. 45. soru. İbadet niyetiyle tan yerinin ağarmasından akşam güneş batıncaya kadar yeme, içme ve bir takım arzu ve isteklerden uzak durmaya ne denir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da oruç olacak. Evet, 46. soru. İlk ravisinden son ravisine kadar isnadı muttasıl olan hadislere ne tür hadis denir? Evet, doğru cevap sahih hadis olacak. Yani sağlam hadis. 47. soru. İmam Ahmet bin Hanbel'in hadis kitabının ismi nedir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da biraz uzun okuyayım. 31 Temmuz 855'te Bağdat'ta doğmuştur. Hanbeli mezhebinin öncüsüdür ve İmam Şafii'nin öğrencisidir. El Müsned adındaki hadis kitabında 30.000 hadis vardır. Allah ondan razı olsun. Evet, 48. sorumuz. İmam Malik'in hadisle ilgili en meşhur eserinin adı nedir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da El Muvatta olacak. 49. soru. İmanın birinci şartı nedir? Tabii ki olmazsa olmaz Allahu Teala'nın varlığına ve birliğine inanmak. Eğer zaten inanmazsak Müslüman olamayız. Kelime-i şehadet getirerek zaten bu inancımızı ne yapmamız gerekiyor? Dile getirmemiz gerekiyor. Hem kalben hem de dili dıştan, dilden inandığımızda söylememiz gerekiyor. 50. ve bu videonun da son sorusuna gelmiş bulunuyoruz. İnsanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik nedir? Evet, bu sorunun da doğru cevabı akıldır. Çünkü insan dışındaki varlıklarda, yani mesela hayvanlarda akıl bulunmamaktadır. Akıl insanı diğer canlı varlıklardan ayıran en önemli özelliğidir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.